Esenlikler değerli insanlar, kısa bir videoda karşınızdayım. Bir hadis aktaracağım sizlere. Belki daha önce de aktarmış olabilirim ama önemli gördüğüm için gözüme takıldı. Tekrar sizinle paylaşmak istedim. Bu hadis Ebu Hüreyre'den aktarılıyor arkadaşlar. Kütüb-i Sitte hadisi, hadis numarası da 4844. Bunu internette falan açıp girebilirsiniz. Kütüb-i Sitte'de ararsanız, hadis numarasını verirseniz orada da bulursunuz. Ama ben şimdi size detaylı bir şekilde bu hadisi anlatmaya çalışacağım. Şöyle, biliyorsunuz Musa Allah'la direkt konuşur. Arasında bir çalı perde falan vardır. Konuşur yani. Cebrail vasıtasıyla değil de kendisi konuşur. İşte o dağa çıktığında da kendisi orada Allah'la direkt konuştu. Merak eder demek ki, der ki bana Adem'i gösterir misin? Adem'i benimle tanıştırır mısın? De oradadır senin atan, baban. Gider Adem'in yanına. Orada Adem'e selam verir. Der ki sen Allah'ın çamurdan yaratıp kendi ruhundan üflediği Adem misin? Adem babamız mısın? Der. O da der ki evet benim der. Sen işte cennete bırakılan, cennette bütün meyveleri yemekle ve bir ağaca yaklaşmamakla ikaz edilen Adem misin? O da der ki evettir. Neden sana haram kılınan o meyveyi yedin de cennetten kovulmana neden oldun bizidir dünyaya işte sürdürdün? Yani niye yaptın bunu diye Adem'i suçlar. Adem de der ki sen Allah'ın sana risalet verdiği Musa mısın? <laughs> O da evet der, ben oyum. Peki der, Allah'ın bana, burası önemli zaten arkadaşlar. Çünkü püf noktası burasıdır hadisin. Allah'ın bana beni yaratmadan bilmem kaç yıl önceden benim için yazdığı, bana yapmam gerektiğini, yani kader olarak yazdığı, zaten hadis de kader bölümünde geçer. Yazdığı şeyi yaptığım için beni nasıl suçlarsın sendir? Yani Allah bana ben daha yaratılmadan 40 yıl 60 yıl önce Allah bunu bana yazmış. Yani kader olarak yazmış. Ben bu yazılı olan Allah'ın emrini yaptığım için bana niye kızıyorsun deyince Susar Musa. Ve Musa orada der ki yenildi. Adem'e yenildi, sustu, yanıt veremedi denilir. Evet, burada vurgulanan şey bir kaderin olduğu. İnsanlar daha yaratılmadan ne yapacakları belirlendiği, yaşam ve amellerinin nasıl şekilleneceği Allah tarafından daha önceden yaratılmadan yazıldığı anlatılmaya çalışılıyor. Yani burada mesela bunu ehli sünnet buna inanır, kadere inanırlar ama Kur'ancılar, modern Müslümanlar kadere falan inanmazlar. Allah sana bir irade vermiş, bu iradeyle kendi hayatını, kendi kaderini çizebilirsin derler. Aslında öyle değil, inanca göre. Yani İslam inancına göre herkesi yaratmadan önce ne yapıyor? Ne yapacağını, nasıl amel işleyeceğini yazıyor. Ve o yazılı kurallar çerçevesinde hareket ediyorsun. Yani bir senaryo yazılıyor. O senaryoda sen bir rol alıyorsun ve o rolü oynuyorsun. Ondan sonra da Kur'an'ın Allah'a diyor ki sana, seni ben cezalandıracağım, imtihan ediyorum falan. Yani bir yığın gerek ayetler olsun gerekse hadisler olsun bütün çelişkileri bağrında taşıyor arkadaşlar. Hangisini okursanız okuyun bir zıttı mutlaka vardır yani. Ayeti açın okuyun. Kaderle ilgili ayetleri açın okuyun. İradeye dayalı ayetler de var. İsteyen inansın, isteyen inanmasın gibi. Ama diğer taraftan kaderciliği onaylayan ayetler de var. Onu da buluyorsunuz, onu da buluyorsunuz. Allah'ın bize takdir ettiğinden başkasını biz yapamayız. Yani bizim başımıza gelen musibetlerin hepsi Allah'tandır diye ayetler var. Dolayısıyla bu hadiste bu ayetleri tasdik ediyor yani. Adem Musa'ya diyor ki arkadaş sen beni suçlayamazsın. Tamam ben o işi yaptım ama Allah bunu bana yazdığı için yaptım diyor. Kaderimde bunu belirlediği için yaptım diyor. Kendim isteyerek yapmadım diyor. Ve dolayısıyla da burada yine karşımıza çıkan bir şey nedir? Hikayedir. Alabildiğine hikaye değerli insanlar. Anlatmamızın nedeni de bu. Bu hikayeleri duyduğunuz zaman vay be ne biçim dine inanıyormuşum ben demeniz için. Gerçekten akıl almaz bir din denilen bu olgu Din denilen bu akıl almaz bir şeydir. Bütün saçmalıkları kendi içerisinde çelişkileri taşıyor. Ama insanlarımız detaylı bir şekilde okuyup anlamadıkları için buna inanıyor. İslam nedir diye soruyorlar, bilmiyor ya. İslam nedir diye soruyorlar. 40 kişiye soruyor, bir tanesi içerisinden çıkıp türbanlı türbansız fark etmez, bilmiyor. Hadisi nereden bilsin? Felsefeyi, mantığı nereden bilsin? İnsanlarımızı öyle bir hale getirdiler ki gerçekten, gerçekten şunu söylemek gerekir. Bu sokak röportajlarına baktığımızda halkın kültürel seviyesi resmen gözüküyor. İman ettiği dinden haberi yok. İman ettiği dinden haberi yok. Taptığı Kur'an'dan, öpüp tepesine koyduğu Kur'an'dan haberi yok. Ehli sünnetim der, Hanefi mezhebinden der, o mezhebin çizgilerini bilmez, kurallarını bilmez. Kaldı ki ilahiyatçılar bilmiyor. Bunlar ne bilsin yani, insanlar ne bilsin. Böyle bir uyuşukluk toplumumuzu kuşattı ve düşünme yetisini elinden aldı. Onun için biz de kusura bakmayın yani tekrar tekrar eğer tekrara düşüyorsak buna mecburuz. Çünkü ancak öyle insanların araştırmasını, soruşturmasını, okumasını belki sağlayabiliriz. Başka türlü çıkışımız yok arkadaşlar. Yok. Buradan çıkmadıkça bizim Batı medeniyetine ulaşmamız ya da dünya ileri seviyedeki, dünyadaki ileri seviyedeki ülkelerin seviyesine gelmemiz olası değil. Bunu kesin kafamıza yerleştirmemiz lazım. Mümkün değil. Çünkü hiçbir İslam coğrafyasında, bakın ne insan hakları, ne bilim, ne teknoloji, ne de adam gibi bir yaşam, ne de refah seviyesi yükselmiş değil yani. Yerlerde sürünüyor maalesef. Bu inancın yüzünden, sorgulamamanın yüzünden. Tepesine geçen hiç kimseyi sorgulamıyor. Hiç kimseyi. Siyasi partisini de sorgulamıyor, şeyhini şıhını da sorgulamıyor, dinini de sorgulamıyor, peygamberini de Allah'ını da sorgulamıyor yani. Bir başka kişiden kurtuluş bekliyor işte, bir şeyhten, şıhtan, bilmem nereden bir kurtuluş bekliyor. Bu dünyadan umudunu kesmiş, öbür dünyada <laughs> güzel bir yaşam sürdürmek için güya uğraşıyor. Yani gerçek dünyayı bırakmış, hayal aleminde olan ve aslı astarı olmayan bir öbür dünya kafasının içerisinde şekillenmiş, o dünyada yaşamak için uğraşıyor, ibadet ediyor, <laughs> mücadele ediyor. Düşünebiliyor musunuz? İnsanlarımızı buradan çekip almamız gerekiyor. Esen kalın değerli insanlar.